Konu Yusuf Ziya Paşa Külliyesi Erzurum Valiliği sıralarında bin iki yüz dokuz on iki yılları arasında yaptırdığı külliye bir havlu etrafında cami, medrese, kütüphane, çeşme ile bunların biraz uzağında türbe, çeşme ve hamam meydana gelmektedir. Elazığ il iline bağlı Keban ilçesinde yer almaktadır. Külliye ait yapılar farklı farklı yerlerde yer almaktadır. Bunlar, bu yapılar medrese günümüze ulaşılmaktadır, ulaşılamamaktadır. Ayrıca külliyenin yeri tam olarak tespit edilmemekle birlikte vaktiyle bir hamamda olduğu bilinmektedir. Cami Vakıf Genel Müdürlüğü tarafından bin dokuz yüz altmış beş altmış altı yıllarında restore edilmiştir. Arazinin eğimli olması nedeniyle teraslama bir avlu üzerinde cami ve kütüphane yer almaktadır. Havlu üç kapıyla ulaşılmaktadır. Bunların kuzeydoğu ve kuzeybatı yönlerinde bulunan iki kapı merdivenle inilmektedir. Güneydekinde ise çıkılarak avluya girilmektedir. Kuzeydoğu'da kapının alnında ve kuzeybatısında kapı kemeri üzerinde bin iki yüz on iki tarihini veren kitabeler mevcuttur.